Bir ilçenin meclis üyesi olabilirsiniz, belediye başkanı olabilirsiniz, önde gelenlerden olabilirsiniz. Ama bir ilçenin abisi olmak herkese nasip olmaz. Kimden bahsediyorum? Sayın Hüseyin Avni Sipahi, namı değer Çekmeköy'ün abisinden bahsediyorum. Evet, bugün Çekmeköy'ün abisi Sayın Hüseyin Avni Sipahi'yi konuşacağız. Peki neden konuşacağız? Evet, şu anda gözaltında, şu anda yargılanıyor. Tabii ki devletimiz araştıracak, yargı kararını verecek. Buna söylenecek sözümüz yok. Ama biz Sayın Hüseyin Avni Sipahi'yi Beşiktaş Belediyesi'ne değil Taşdelen Belediyesi'ne tanıdık ve bu zamana kadar da sevdik. Peki neden sevdik? Çünkü seçimleri kaybetse de Çekmeköy halkından uzaklaşmadı. Kimin derdi varsa ulaşmaya çalıştı, çözüm aradı, çözmeye çalıştı. Evet, bugün bakıyorum da bazıları kafalarını kuma sokmuş, sanki olayın son durumunu bekler gibi. Son duruma kadar ne görsel paylaşıyor ne de sevdiğini dile getiriyor. Kafalarını kuma sokmuşlar. Biz ahde vefa diyerek sevgimizi ve saygımızı saklamayacağız.